Hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Türk İş'ten sonraki Başkanı Mahmut Aslan da işçi ek maaş zammı yapılmasını istedi. Az önce videosunu yaptık. YouTube kanalımızda var. Arkadaşlar enflasyondan bahsettik bu videoda. Enflasyon o kadar yüksek ki hem Mahmut Aslan hem Ergün Atalay yedi ay önce yapılan kamu çerçeve protokolünden o kadar yüksek enflasyon var ki yani o dönem yedi ay önce verilen kamu işlerine verilen zam hakikaten iyi zamlardı. Hatırlarsanız yüzde kırk beş zam verilmişti. Seyyanen onun üzerine yine ekstra bir maaş zam verilmişti. İyi zamlardı. Herkes sevinçliydi. Güzel zamlar gelmişti. Herkes hatta şaşırmıştı. Bu kadar büyük, yani büyük bu kadar zam kimse beklemiyordu hatırlarsınız. Ama sadece üzerinden yedi ay geçince kamu işlerinin maaşları da eridi, yandı, küllü bir kül oldu diyelim kabaca. İki başkan da aynı şeyi söyledi. Hem Mahmut Aslan hem Türk İş Başkanı Ergün Atalay. Biz Mayıs ayında dediler, iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında kamu çerçeve protokolünü imzaladık. Kamu çerçeve protokolü çok iyi bir protokoldü. İyi maaş zamları aldık ama aradan yedi ay geçti. Yüksek enflasyondan ötürü iki kamu çerçeve protokolü de sembolik hale geldi. Verilen maaş zamları şu an hiçbir işe yaramıyor dedi. Ve kamu çalışanlarına, işçilere ek maaş zammı istendi arkadaşlar. Hem Mahmut Aslan hem Türk İş Başkanı Ergün Atalay kamu çerçeve protokol sonrası kamu işçilerine ek maaş zammı istedi. İkisinin de duyurusunu yaptı. Web sitemizde haberi okuyabilirsiniz. YouTube kanalımızda az önce videosunu yaptık. YouTube kanalımızda da videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi resmi enflasyon o kadar yüksek ki yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon da yüksek ama ENAG bunun iki katını açıkladı. ENAG bağımsız kuruluş yüzde yanılmıyorsam yüzde otuz son bir yıllık enflasyon açıkladı. TÜİK ise yüzde altmış altı civarı enflasyon açıkladı bir yılda. Hangisi daha doğru? Ben tarafsız olarak size bırakıyorum ama ENAG daha tarafsız gibi görünüyor. Daha doğrusu çarşı pazarı ENAG yüzde yüz otuz son bir yıllık enflasyon açıkladı. Daha mantıklı gibi duruyor ENAG'ın açıklaması. Zaten ENAG'ın açıklaması da hata olsa arkadaşlar verilen zamlar üç ayda beş ayda erimez. Yani gerçek enflasyon yüzde altmış altı civarı olsa son bir yıllık enflasyon verilen zamların yetmesi lazım ama yetmiyor. Demek ki bu yüzde altmış altı zam harici daha fazla çarşı pazarda zam var. Daha fazla şeyin fiyatı artmış. Hakikaten öyle, son bir yıla şöyle zaman makinesini alsak, son bir yıla gitsek, şöyle bir faturayla karşılaştırsak, atıyorum şöyle bir sepet yapsak, herhangi bir, bir mağazaya gitsek, A yüz bir'dir, böyle ucuz bir mağazaya, Şok'tur, BİM'dir. Şöyle bin liralık bir alışveriş yapsak geçen yıl ve bu yıl aynı şeyleri bir daha alsak, orada zaten çarşı pazarın ne kadar zam olduğu anlaşılır. Yani geçen yıl bin liraya alınan mallar bu sene ne kadar alındı? Belki de eminim ki aynı şeyleri almaya kalksak belki iki bin üç yüz, belki iki bin dört yüz lira tutar. Aynı şeyleri alsak, yani koladır, peynirdir, tereyağıdır, ne bileyim makarnadır. Aynı marka, aynı ürünleri tekrar alsak Eminim ki son bir yılda yüzde altmış değildir. Yani bin liraya alınan, geçen yıl bin liraya alınan bir mal şu an bin altı yüz T L eminim ki alınmaz. Bana göre en az iki bin iki yüz iki bin üç yüz T L civarı bir şey tutar. Yani ENAG'ın açıkladığı rakamlar daha doğru gibi geliyor bana, bağımsız olarak, tarafsız olarak söylüyorum. O yüzden zaten bu maaş zamları yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Yani verilen maaş zamı üç beş ay sonra maaşlar düştüğü için, çarşı pazar alev alev yandığı için maaşlar yetmiyor arkadaşlar. Özellikle de emekliler. Emeklilerin aldığı para hakikaten ama hakikaten, yani emeklilere bana göre en az yüzde yüz maaş zammı lazım. Şu an emeklilerin yanılmıyorsam yüzde altmış altısı yedi bin beş yüz T L maaş alıyor. Yani emeklilerin çoğu da hep standart düşük maaş almaya başladı. Emeklilere de bana göre en az yüzde yüz maaş zammı yapılmalı ve en düşük emekli maaşı asgari ücrete, asgari ücret seviyesine gelmeli ama bu imkansız bana göre şu piyasa koşullarında. Ama en azından yüzde yüz maaş zammı verilmeli ve en düşük emekli maaşı on beş bin T L bandına çıkarılmalıdır. Çünkü Maliye Bakanlığı açıklamasına göre enflasyonda düşüş ancak iki bin yirmi dört yılın üçüncü çeyreğinde olmaya başlayacak. Yani Eylül ayında olmaya başlayacak. Yani şu an daha Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar enflasyon, yüksek enflasyon devam edecek. Maliye Bakanlığı açıklamasına göre yani emeklilere de sağlam bir maaş zammı verilmeli diye düşünüyorum ben şahsen arkadaşlar. İşte bugün bir kurumda da yüzde elli maaş zammı yapıldı. Refah payı hariç. Ona bir bakalım. Başkan açıkladı arkadaşlar bugün direkt. Kamuda bir yandan banka promosyon görüşmeleri, bir yanda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam ediyor arkadaşlar. Ankara'da Mamak Belediyesi, AK Partili belediye işçilerine yüzde elli maaş zammı yaptığını açıkladı. Ankara'da Mamak Belediyesi işçilerine yüzde elli maaş zammı yaptığını açıkladı. Belediye başkanı tarafından yapılan açıklama aynen şöyle arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılının ilk müjdesini veriyorum. Belediye şirketlerimizle birlikte çalıştığımız işçi arkadaşlarımızın ücretlerine üç başlıkta ek artışlar yapıyoruz. bir. Çalışma arkadaşlarımızın Aralık ayı ücret yevmiyelerine toplu iş sözleşmesindeki artış ve enflasyon farkına ilave olarak yüzde on beş refah payı ekleyerek Ocak ayından itibaren ücret yevmiyelerine yüzde elli arttırma kararı aldık. Çalışma arkadaşlarımız hangi işi fiilen yapıyorlarsa ona uygun olarak kadrolarına düzenleme yapıyoruz. Müdürlüklerinde birim ya da tesis sorumlusu olarak görev yapan çalışma arkadaşlarımıza makam tazminatı verilmesi yönünde düzenleme yapıyoruz. Tüm bu artışların çalışma arkadaşlarımıza hayırlı ve bereketli olmasını, huzurlu ve sağlıklı aileleriyle birlikte harcamalarını diliyorum, dedi Mamak Belediye Başkanı arkadaşlar. Az önce sabah saatlerinde bir tweet attı.
Belediyeler arkadaşlar bir ara hatırlarsınız, YouTube kanalımızın müdavimleri varsa aranızda bir ara belediyeler zam bombardımanı yapıyordu. Geçen sene bugünler biri yüzde elli veriyordu, öbürü yüzde seksen veriyordu, öbürü yüzde yüz veriyordu, bazıları yüzde yüz elli veriyordu. Bir ara geçen sene bugünler kamu, kamuda çalışan kamu işleri maaşları çok düşüktü. Memurların maaşları çok düşüktü. Ama belediyelerde iyi sağlam verdiği için çoğu belediyede yani o dönem kamu işçilerinin aldığı maaştan belediye çalışanların tabii hepsi değil ama birçoğu daha böyle yüzde elli civarı daha fazla maaş alıyordu. Şu an yine belediyeler Ocak ayı itibariyle sağlam maaş zammı vermeye başladılar. Bakalım neler olur. Bizler kamu işçilerinin, memurların, emeklilerin sesi olmaya devam edeceğiz. İki tarafa da bana göre şahsi fikrim arkadaşlar. En düşük emekli maaşı bana göre yani ütopik olacak ama yirmi bin T L bandına çıkması lazım insanca bir geçinme için. Ve memur ve işçi maaşının da en az elli bin T L bandına çıkması lazım. Bu benim şahsi fikrimdir. Olmazsa biraz ütopik. Yani şu an zaten yeni otuz üç bin T L, otuz dört bin T L bandına çıktı maaş zamları kamu işlerinde. Bunun bir de buna yüzde elli daha zam gelmesi lazım ki elli bin T L bandına çıksın ama benim şahsi fikrim insanca yaşayabilmek için bu ülkede en düşük emekli maaşının elli bin T L bandına, asgari ücret zaten yeni on yedi bin T L bandı oldu. Ve kamu işçisinin ve memurların da en düşük memur ve işçi maaşının da en az elli bin T L bandına çıkması lazım. Bu benim şahsi fikrimdir. Ütopik ama belki bir gün olur arkadaşlar. Neden olmasın diyelim. Videoyu burada bitirelim. Bizler sizlerin sesiniz olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hem ikramiye hediyedir, ikramiyedir, maaş zamlarıdır, banka promosyonlarıdır, kamu işçisinin ek seyyanen maaş artışıdır. Hepsini gündem yaratmaya, taşerona kadrodur, gündem yaratmaya devam edeceğiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Instagram kanalımızın linkini videonun altında var. Tıklayın, Instagram'da bizi takip edin arkadaşlar.